Kardeşim Şamo. Parayla derdimiz ortak, İstanbul çek gram babos. Artık abiniz biziz, konuşma yukarıda paçoz. Evinden in aşağı çabuk, siklemem bir avşa cano. Elin havada kalmasın, hükümsüz selamın cano. Elimde demirden çubuk, kesildi cezanız cano. Kapatın şu zımbırtıyı, okundu selanız cano.
Yeterli böyle güzel gözler için bak. Ne kadar derini görebilirsin öyle git denince. Ne kadar gidebilir deniz ki sanki git denince. Ne kadar kalabilir deniz ki harbi sevmeyince.
Sokak ortasında bir çocuk, kanında rap, başında cap. Yaşımsa pek ufak, yedi, kaçıyordum tek şehre doğru. Cepte 5 lirayla durma, şehre koştur. Çünkü hip-hop karanlığıma bir güneşti, merhem oldu. Birkaç yıl kendi yeteneğimi keşfe durdum. Birkaç demo kayıt ettim, yaşım onu bulduğunda. Tek başıma kalıp sözler yazıp durdum. Bu 5 yıldır yazdıklarımın da en sonuydu. Tek başına yaşa bu hayatı, tek başına yap tadilatı. Al bir tane de masserati, onunla uç deve kuşu gibi. Bu yaşımda bile gördüm dibi, genç kızların oldum kiri. Tersiyle itmeseydi güzel anılar bulacaktı.
Yeterli böyle güzel gözler için bak. Ne kadar derini görebilirsin öyle.
Bitti. Kel amca verir 5 lira, çinçinde herkes keş mi la? Kant burada size tek bela. Akıllan yoksa hep sela. İsyana hazırlığa başla. Zamanı gelince hemen rushla. 5 sene bekledim ben bu haykırışla. Görürsen beni bu yüksekte alkışla. Elde var 5 parmak, evde tek kalıp yakmak. Sizle anca geçerim taşak. Beni görünce geçirdi panik atak. Kaprislerini çekemem, derdimi alıp tek tek yazdım ya. Hepsi mastürbasyon yapıp 5. dakikada kalsınlar. Benim önerilerimden teker teker seçip öğrenip kapsınlar. Size derdimi anlatsam asırlar boyu dilimde kalır nasırlar. Sözlerimi duyunca hemen tek daha sigara yaktılar. Diğerleri sizden kesinlikle milyon kat daha kastılar. Bu işi istiyorsan serseri gibi dolaşma, yoksa yol sana dar. Kaşarlar gibi iş yapmıyorsan sana başarılar.
Sokak ortasında bir çocuk, kanında rap, başında cap. Yaşımsa pek ufak, yedi, kaçıyordum tek şehre doğru. Cepte 5 lirayla durma, şehre koştur. Çünkü hip-hop karanlığıma bir güneşti, merhem oldu. Birkaç yıl kendi yeteneğimi keşfe durdum. Birkaç demo kayıt ettim, yaşım onu bulduğunda. Tek başıma kalıp sözler yazıp durdum. Bu 5 yıldır yazdıklarımın da en